Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdullah Karali. Bugün yine bir kitap incelemesinde ve değerlendirmesinde daha beraberiz. Yine çok kısa bir kitap incelemesiyle daha beraberiz. Yine sizler için çok güzel bir kitap seçtim. Stefan Zweig'ın Bir Kadının Yaşamından 24 Saat isimli kitabı. Evet, 24 saat gibi çok kısa bir kitap.
Evet, 70 sayfa, sayfa.
70 çok kısa, bir solukta okuyabileceğiniz çerez niteliğinde çok güzel bir kitap. Yine Stefan Zweig'dan güzel, ağır bir kitap. 70 sayfa olduğuna bakmayın. Dil olarak öncelikle şunu belirteyim. İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkmış bende olanı. Dil olarak oldukça sade, sorunsuz okuyacağınızı düşünüyorum. Bunun haricinde Zweig'ın ağır psikolojik tahlillerini biliyorsunuz. Eğer daha önce Zweig okuduysanız ya da daha önce benim videolarımı izlediyseniz. Zweig benim için özel bir yazar. Daha önce de birçok videosunu çektim Zweig'in kitaplarını. Aslında benim için Stefan Zweig'i önemli kılan bir kitap var. O da Dünya Fikir Mimarları Üç Büyük Usta isimli kitap. Bu kitapta Balzac, Dickens ve Dostoyevski'yi incelemiş. Aynı zamanda bunun haricinde Freud'u incelemiş bir yazar Stefan Zweig. Haliyle ben Zweig'i seviyorum. Size tavsiye etmemin sebebi de kısa, güzel öyküler yazıyor olması. Daha doğrusu yazmış olması. Evet, biraz depresif havaya sahip. Kendisi de depresif bir yazar. Çünkü 1942'de eşiyle beraber intihar etmiş. Haliyle depresif bir havası yok değil ama yarattığı karakterler, o karakterleri bürüdüğü kimlikler oldukça sağlam. Çünkü Freud incelemiş, Dickens'ın incelemiş ve güzel karakterler ortaya çıkartmış bir yazar. Haliyle sizi o karakterlerin varlığına çok sağlam şekilde inandırabiliyor. Amok koşucusunda olduğu gibi, bir kadının yaşamından 24 saatte olacağı gibi. Çok kısa, dediğim gibi 70 sayfa. Bu yaz ayında güneşlenirken, şezlongda uzanırken hemen bir saatte, 1,5 saatte çok rahat okuyabileceğiniz çerez niteliğinde bir kitap. Dili de oldukça sade, İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkmış. Tavsiye ediyorum. Sizi serinletecek, biraz serinletecek yaz ayında güzel bir kitap. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kitap değerlendirmesinde ve incelemesinde daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.